Ünlü bir avukat son nefesinde, fakirlik içerisinde, yoksulluk içerisinde kıvranan, son nefesini veren ünlü bir avukat. Genç meslektaşları son nefeste olan bu yaşlı çınarı ziyaret ettiklerinde bu sefalet içerisinde son nefes veren adama bakarak şöyle derler: A üstadım, ayaklarının altına serilen o altına, o gümüşlere az da olsa dönüp baksaydın, az da olsa alsaydın, bu hale düşmeseydin. Ayakların altına altınlar serilmişti, neden almadın? Son nefesindeki avukat acı bir tebessümle genç meslektaşlarına dönerek der ki, almam için eğilmem lazımdı. Almam için eğilmem gerekirdi. Baba oğul kralın huzurunda. Baba evladına hep anlatır. Kıblemiz Kabe'dir. Huzura dururuz. Sadece Allah'ın huzurunda eğiliriz. Rüküye varırız. Lakin şimdi kralın karşısında baba rükû vaziyetinde eğilmiştir. Çocuktan al haberi. Çocuk dayanamaz. Baba ne oldu? Bizim kıble Hicaz bölgesinde derdin, Arabistan'da derdin, Mekke'de derdin. Ne oldu şimdi baba? Neden bu adama eğiliyorsun baba? Kıble mi değişti baba? Almak için eğilmeniz gerekiyor. Göze girmek için ceket düğmelemeniz gerekiyor. Birilerine boyun bükmeniz gerekiyor. Ya eyyühen nas, ey insanlar, inne va'dallahi hak. Allah'ın vaadi haktır. Kıyamet haktır. Müminler için cennet, kafirler için cehennem haktır. Bu hakikati unutmayın da فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاتُ dünya. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Dünya hayatı sizi halden hale sokmasın. Dünya hayatına ulaşmak için sakın eğilmeyesiniz. Eğilirseniz izzetinizi de, şerefinizi de, haysiyetinizi de kaybedersiniz. Belki para elde edersiniz, mevki elde edersiniz ama ne izzetiniz kalır, ne şerefiniz kalır, ne de haysiyetiniz kalır. İnsanı şu bedenin ayakta tutan omuriliktir. Omurilik zedelenirse yürüyemezsiniz, dik duramazsınız.
İşte bu bedeni dik tutan omurilik olduğu gibi insanın maneviyatını da manasını da ayakta tutan onurudur, izzetidir, şerefidir, haysiyetidir. Siz sakın ola, dünya edna köküyle aynı köktendir. Edna en alçak demektir, en çukur demektir. En çukura ulaşmak için sakın eğilmeyesiniz. Eğilirseniz kaybedersiniz. Bir defa eğilmeyin. Bir defa eğilmeyin. Bir defa eğilirseniz bir daha belinizi doğrultamazsınız. Mevki makamlar sahipleri karşısında bir defa ceket düğmelemeye alışmayın. Bir defa düğmelerseniz bir daha sonunu getiremezsiniz. Ceket düğmeleyecekseniz, hürmet edecekseniz ancak Allah'ın huzurunda ceket düğmeleyin. Korkacaksanız sadece Allah'tan korkun. Zira dünyanın sahibi diyor ki, dünyayı yaratan diyor ki, sakın dünya hayatı sizi aldatmasın diyor Allah Celle Celaluhu. Zira el malu vel benun zinetül hayati dünya. Şu dünya hayatına şöyle bir bakın. O vazgeçemediğiniz mallarınız var ya, uğruna ömürlerinizi feda ettiğiniz, her şeyinizden vazgeçtiğiniz o evlatlarınız var ya, bunlar dünyanın süsüdür diyor Allah. Vel bâgiyetu salihatu hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun emele. Gerçekten siz baki olanı istiyorsanız, ebedi olanı istiyorsanız, rahatı istiyorsanız, yanınızda olsun istiyorsanız, Allah katında sevapça en hayırlı ve ümit bağlanılacak olan istiyorsanız Allah için amel işleyin buyuruyor. Zira Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam insan öldüğü zaman mezarının başına kadar üç şey onu takip eder. Sonra son kürekle toprak üzerine atıldıktan sonra, birileri Fatiha denildikten sonra o üç kişiden birisi olan yavaş yavaş seni o çukurda bırakıp geriye dönüp giderler. Gider akrabalarım, döner evladın, döner anan, döner baban, kalırsın çaresiz o karanlık yerde. Kimse sormaz hatırını, kimse duymaz senin çığlıklarını. İşte döner o üçten birisi. Döndü sevdiklerim, akrabalarım, arkadaşlarım, vazgeçemediklerim döndüler. Sonra ikincisi bir sağa bakar, bir sola bakar.
Ve mezarın altındakine bakar ve şöyledir: artık aramızda bir bağ kalmadı. Sen beni topladın, beni biriktirdin ama benim için cumanı terk ettim, beş vakit namazını terk ettim, haram demedin, helal demedin, doldurdun ama kusura bakma ben de seninle kalamayacağım der. Malın da döner, paran da döner, makamın da döner, mevkin de döner. Sonra geriye üçüncüsü kalır ve üçüncüsü yavaş yavaş iner yanı başına iner. O inişin iki şekli vardır. Birinci iniş vardır ki o karanlık mezara, o çukura, o arkadaş indiği zaman orası ışıl ışıl aydınlanmaya başlar. Orası gül bahçesine döner. Farklı güzellikler ortaya çıkar. Ve o mezardaki der ki, sen kimsin be arkadaş? Senden önce karanlıklar içerisindeydim. İşte o mezara giren der ki, vel bâgiyetu salihatu hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun emele. İşte baki olan seni kurtaracak, yüzünü güldürecek, seninle beraber olacak, mezarda beraber, mahşerde beraber, ötelerde beraber olacak yaptığın amellerindir. Ne yaptıysan yanında o kalacaktır. Onun için atalar, zayıf atın kıblesi olmaz. Eğer atın arpasını az verirseniz at yalpalar, ayakta duramaz, istikamet olmaz, sağa sola zikzak çizer. Eğer bir insanın imanı zayıf olursa o iman onu yürütemez. Onun için kardeşler, camide imama uyduğun gibi caminin dışında da imanına uy. Nasıl ki uydum imama diyorsun, caminin dışına çıktığında da ticaretinde, siyasetinde, sosyal hayatın her noktasında imana uyacaksın. İmandan vazgeçmeyeceksin. Ama işte o iman zayıf olursa, işte nerede menfaat o tarafa döner. Onun için Üstad öyle diyor, şu üç insandan korkun. Dağdan inme, dinden dönme, sonradan görmeden korkun diyor. Korkun şu insandan, nereden geldiğini bilmeyenden korkun. Nereden geldiğini unutandan korkun. Dün kara kaçana binerken, işlerini öküz arabasıyla görürken, bugün bilmem ne model marka araçlara binip de dün o kara kaçana bindiği günleri unutan adamdan korkun.
Çünkü o değerini de şerefini de maldan alıyordur. Onun malı da, şerefi de, makamı da gittiği an ne değeri kalır ne de hiçbir şeysi kalır. Onun için bazı mevki makam sahipleri görürsünüz. Geçen bir cenazede gördüm. Eski bir belediye başkanı yapayalnız geziyor. Yahu nerede senin korumaların? Yanına yaklaşılmıyordu. Metreler değil kilometre ötede herkes sana selam duyuyordu. Ama şimdi yanı başında kimse omuz omuza değdiğin insanlar sana dönüp selam bile vermiyor. Ne oldu? Çünkü sen değerini makamdan alıyordun. Makam gittince değer de gitti. Ye kürküm ye dönemi. Siz değerinizi ne paradan alın, ne makamdan alın, ne şuradan ne buradan, değeriniz imandan alın. İtikatınızla yürüyün, izzetinizle yürüyün, şerefinizle yürüyün. Onun için sonradan görmelerden korkun. Nereden geldiğini bilmeyen, unutan, daha doğrusu nereye gittiğini, gideceğini bilmeyen insana benzer. Unutma dününü. Şu insandan da korkun. Dava için çıktığı yolda, kendi çıkarı için dava arkadaşlarını satanlardan da korkun. Hizmet için yola çıkmıştır. Ama çıkar için yoldan çıkmıştır. Bunlardan da korkun. Korkun, bunlar büyük bir tehlikedir. Onun için şu fani aleme sakın aldanmayasın, kanmayasın. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاتُ dünya. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Yanınıza kalacak. وَالْبَاقِيَةُ الصَّالِحَةُ خَيْرٌ عِنْدَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ اَمَلًا. Yanınızda kalacak, yüzünüzü güldürecek, sizinle beraber olacak salih amellerdir. Ve hayrun emele. Umut bağlayacaksan, bel bağlayacaksan iki rekat namaza bağla. Allah'ın rahmetine bağla. Zira gayrisi gelirler mezarın başına kadar hepsi geri dönüp gider. Onun için Cihan Sultanı Yavuz Sultan Selim Han öyle demiş. Bu cihan iki padişaha küçüktür demiş. Az gelir be. İşte bu yürek insanı gamına gamlanıp olma mahzun, demine demlenip olma mağrur.
Ne gam baki, neden baki yahu? Bu da geçer. Geçmeyen ne ki? Yazda geçer, kışta, gençlikte, yaşlılıkta, sıhhatta, hastalıkta geçmeyen ne ki? Yunus'un dediği gibi ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Varmış yokmuş önemli mi? Bütün mesele bel bağlayacaksan, rahat edeceksen Rabbul Alemine bağla. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün elindeki fidanları, ağaçları diken Ebu Hureyre'ye, ya Ebu Hureyre ne yapıyorsun? Ya Resulallah fidan dikiyorum. Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ya Ebu Hureyre bunlar güzeldir ama bundan daha hayırlısını, daha güzelini sana öğreteyim mi? Buyur ya Resulallah. Öyle bir ağaç ki Ebu Hureyre, cennete dik bunları. Çünkü cennette ağaç yok. Cennet çoraktır. Cennet çöldür. Ağacı kendiniz dikeceksiniz. Nedir ya Resulallah cennetin ağaçları? Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ebu Hureyre bunları dik. Vel bâgiyetu salihatu hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun emele. İşte yanına kalacak budur. Yüzünü güldürecek budur. Yoksa şu fani alemde neye bel bağlarsan bel bağladığın bir gün gelir belini kırar. Neye çok değer verirsen bir gün gelir seni yarı yolda bırakır. Neyi çok seversen bir gün gelir sonu ayrılık olur. Baki olan Allah'tır. Şu gök kubbe altında seveceksen Rabbin rızası için sev. Değer vereceksen Allah rızası için değer ver. Şu fani alemde neyin nesine güvenirsiniz? Gölgen vakti saati gelince gölgen dahi seni terk etmiyor mu? Vakti saati gelince evladın seni terk etmiyor mu? Herkes menfaati kadar kardeşim. Menfaati kadar bakılır, menfaati kadar selam verilir. Neden mevki makam sahiplerine, para babalarına selam verirken herkes selam veriyor da şu sokaklarımızı temizleyen, adına çöpçü denilen o insanlara kimse dönüp neden selam vermiyor? Çünkü çöpçüdür onda. Menfaat dünyası. Ondan ne çıkar ki?
Mevki makamdan bir şey çıkmaz. Ne çıkarsa gönülden çıkar, yürekten çıkar. İnsanlık da burada. Yürekten her şey başlar, her şey burada biter. Yoksa mevkisi varmış, makamı varmış, parası varmış. Dedik ya, dünya ye kürküm ye dünyası. Yiyin ağalar yiyin. Tıkına kadar yiyin. Ikınana kadar yiyin. Şişirin göbeklerinizi. Ama bir gün öleceksiniz. Bir gün yaptıklarınızla musallaya geleceksiniz. Bitti yolculuk. İşte son durak. Getirdiler seni başlar üstünde. Neydin? Ne oldun? Kalk haline bak. Bir kefenden başka ne var üstünde? Ama sen bunları sadece öylesine konuştun. Mal sahibi, mülk sahibi, hani nerede bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen oyalan diyor, okunan ezanı duymuyor.